Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türk moda tasarımcıların ürünleri özellikle Orta Doğu'da oldukça fazla rağbet görüyor. Peki Türkiye'nin tercih edilme sebepleri nelerdir? Moda tasarımcısı Zeynep Özyürek Ateş'le konuşuyoruz.
Talepler daha çok Orta Doğu bölgesinden geliyor. Buna da sebebiyet daha çok dizilerimizin ve filmlerimizin orada yayınlanması ve takip edilmesi. Takip ettikleri oyuncuların üzerinde gördükleri elbiseleri, kostümleri görmek ve giymek istiyorlar. Ondan dolayı e, Türk tasarımcılarına büyük bir ilgi ve alaka var Orta Doğu tarafından.
Türk moda tasarımcıları dünyada büyük ilgi görüyor.
Yurt dışında e, çok daha yüksek rakamlarda alacakları bir ürünü bizim ülkemizde çok daha uygun fiyata, çok daha kaliteyi yakalayarak alabiliyorlar. Yani tüm bunlar Türkiye'nin moda açısından tercih edilmesi sebeplerini oluşturuyor.
Peki böyle talepler geldiğinde kıyafetler ne kadar sürede hazırlanabilir?
Tasarımlarımızdan bir ürün beğendikleri zaman hemen alıp da çıkabilirler vücutlarına uyduğu sürece veyahut da kendilerine özel dikimimiz sadece bir provayla bir hafta içerisinde teslim edebiliyoruz. Danışanımız kendisine özel bir tasarım yapmamızı istediği zaman bu süreç uzuyor. Neden uzuyor? Çünkü kumaş seçim, model, kalıp ve iki tane prova en azından yapmamız gerektiği için bu süreç biraz on on beş gün gibi ilerleyebiliyor, atabiliyor açıkçası. Bu ülkelerden taleplerin gelmesi de biz tasarımcılarını iyi anlamda etkilemekte.
Peki Zeynep Hanım, bir kadının dolabında olmazsa olmaz parçalar nelerdir?
Bir kadının dolabında olmazsa olmaz tabii ki de bir siyah elbise, düz bir gömlek veyahut da bir düz siyah kumaş pantolon olmazsa olmazlardandır. Bunları rahatlıkla düz basic parçalarımızı gün içerisinde taktığımız takı, aksesuarlar, değiştirdiğimiz ayakkabı, bir şal veyahut da bir küpeyle değiştirebilir. Farklı zamanlarda da zamansız parça olarak kullanabiliriz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.